Bozkırlara ulaşamazsın. Hadi, hadi kalk. Hadi kolu şu an ver. Hadi ne hadi. Hadi şu an ver. Ya cevap verdim. Ya ısrarın, verecektir. Hadi kalk. Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba. Hoş geldin hocam. Hayırdır? Nereden geliş? Nereye gidiş Memlekete gidiyorum ya. Vallahi geceleyin de ne alırsam sabah varırım dediydim ama bu abi yamçı bilem ki yönetmedi bu. Ayağız hayvanın sırtından fırlatıp atacaktı be. Sen o pencereyi al. Sen! Ne yapıyorsun <laughs> oğlum? Geri sakin tarafı al çabuk! Emre başım! Gel, gel, gel. Etraf hep et pus. Göz gözü görmüyor. Ya da bunu fırsat bilmiş zaten. Yürümüş bizim metris tepesini tutmuş. Bizim 143. alaydaki arkadaşlar tepeyi hala bizim elimizde sanıyorlar. Ya burada zaten tepede bekliyormuş. Bizim çocuklar tepenin eteğine vardılar mı? Ey mahkemelerden biteniye kovulan hak! <laughs> Ey işitilme korkusuyla kilitlenmiş